Breaking spor mu, dans mı, kültür mü diye zaten böyle büyük bir algı var.
Boş bulduğumuz her alan, her sokak, her yer bizim antrenman alanımız.
Sokakta başladım, bir hevesle başladım. Aynı ilk günkü hevesle devam ediyorum.
Ben b girl Sete, gerçek adım Setenay Karataş Baylan. 2018 yılında ben bu spor için, ki o zaman spor değildi, antrenmanlar yapmaya başladım. Hatta daha o zaman ortada bir ayrıca B-Girl Battle bile yapılmıyordu. B-Girl'ler birazcık daha arka planda kalıyorlardı. 2019'da ilk battle'ıma girdim. Red Bull BC One Türkiye Cypher'ıydı o da. Ve ilk defa 2019 yılında B-Girl'lere de ayrı bir battle yapmaya karar vermişlerdi. Böylelikle breakdance hayatıma başlamış oldu.
Benim ismim Oğuzhan Karademir. 11 yıl oldu breakdance'a başlayalı. İlk etapta Türkiye'de Red Bull BC One'ın yapıldığını duydum. Ve 2014 senesinde ilk BC One şampiyonluğunu kazandım. Ya benim için inanılmaz bir tecrübeydi. İlk defa o zaman yurt dışındaki dansçılarla dans etme fırsatı buldum.
2019'da bir olimpiyatlar için, milli takım için daha doğrusu Türkiye Dans Federasyonu bir yarışma yaptı. Orada bir milli takım seçtiler. Ama bu birazcık demo yarışma gibiydi. Sebebi de daha henüz aslında 2024 olimpiyatlarında breaking olacak mı olmayacak mı daha henüz belli değildi. 2020'de araya pandemi girmiş oldu ve maalesef hiçbir şey yapamaz olduk. 2021'de Türkiye Dans Federasyonu tekrar bir Türkiye şampiyonası yaptı. Ben de o şampiyonaya katıldım ve Türkiye ikincisi oldum.
Bunun official olarak dünyaya yayılması Türkiye'de de büyük bir şey oldu. Yani ben önceden sokakta dans ederken insanlar garip garip bakarken şimdi artık aa ben gördüm sen break dans yapıyorsun, sen şunu yapıyorsun, böyle yapıyorsun falan ve insanlara da anlattığım zaman artık olimpik spor oldu. Biz bu işi bir sporcu, bir atlet disipliniyle yapıyoruz. Aynı zamanda bu kültürün içerisinden geliyoruz. Yani insanlar bir şaşırıyor, bir merak ediyorlar.
Milli sporcu olunca biraz hani dans ve hobi gibi yaptığımız bir şeyi çok daha ciddi bir şekilde yapmaya başladık. Evimde bir alanım var. Eşim de b-boy olduğu için sabahları kalkıp müziğimizi açıp kahvemizi işte yudumlarken bir yandan ısınmaya başlıyoruz ve bütün günümüz aslında bir şekilde sürekli antrenmanların içinde geçiyor. Avrupa Şampiyonası'na gittiğim zaman bu kültürün ne kadar güzel olduğunu, oraya gittiğimde bütün dünyadan insanların aynı müziği sevmesi, aynı dili konuşması, aynı kültür içinde beraber olabilmesi o kadar keyifliydi ki şey dedim orada kendime. Sadece bunu bu şekilde yaşamak için gerçekten gece gündüz uykusuz antrenman yapılır. Antrenman yapıyorum ve tabii ki hani bir tık daha yükseğe çıkmak var çünkü her şey o kadar kolay değil.
Bilgi olarak her şey her yerde geziyor zaten ama tecrübe olarak çıkıp yüksek bir sahnede dans etmek, iyi dansçıların gördüğümüz insanların arasında dans etmek çok daha önemli. Çünkü o canlı kazanılan bir tecrübe. Hani battle tecrübesi battle'da ancak edinilir. Yani antrenmanda hareketi çalışırsın, tekniğini çalışırsın. Ne yapman gerektiğini, nasıl dans etmen gerektiğini şekillendirirsin. Ama işte Red Bull gibi, diğer özel yarışmalar gibi yarışmalarda da bu işin sahne performansını, yani sahada nasıl oynandığını biraz öğreniyorsun gibi.
Şu anda önümüzde en yakın Red Bull BC One Türkiye elemesi var. 3 Ekim tarihinde olacak. Kayıtları da hala devam ediyor. Burada şampiyon olan bir B-boy ve bir b-girl de buradan dünya şampiyonasına gidecek. O da Polonya'da olacak. Okey değil mi? Her şey güzel miydi? <laughs>